Almanya İçişleri Bakanlığı, güvenlik risklerindeki artışa dikkat çekerek ülke genelinde okullarda sivil savunma tatbikatı yapılması çağrısında bulundu. Handelsblatt gazetesine yapılan açıklamada, çocukların savaş ve kriz gibi acil durumlara karşı hazırlıklı olmalarının önemine vurgu yapıldı. Açıklamada, güvenlik durumundaki son gelişmeler ışığında, okul eğitimi de dahil olmak üzere sivil savunmaya daha fazla odaklanılmalıdır denildi. Ayrıca her haneye en az 72 saatlik acil durum malzemesi stoklaması tavsiye edilerek, bu hazırlığın kriz zamanlarında hayat kurtarıcı olabileceği belirtildi. Hristiyan Demokrat Birlik Partisi Milletvekili Roderich Kiesewetter de konuyla ilgili yaptığı açıklamada, acil durum tatbikatı yapılması zorunludur. Çünkü öğrenciler acil durumlarda özellikle savunmasızdır, ifadelerini kullandı. Kiesewetter, afet ve kriz anlarında nasıl davranılması gerektiği konusunda öğrencilere temel eğitim verilmesinin toplumun genel güvenliği açısından akıllıca olacağını dile getirdi. Öte yandan, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde SPD milletvekilleri Dilek Engin ve Benedikt Falsewski, özellikle Duisburg'daki okullara yönelik aşırı sağcı tehditler sonrasında durumun ciddiyetine dikkat çekti. İki vekil, yaşananların siyasi sonuçları olması gerektiğini vurgulayarak, eyalet hükümetinden hızlı ve şeffaf bir açıklama talep etti. SPD'li vekiller, konunun araştırılması için NRW Eyalet Meclisi'ne başvurarak okul ve İçişleri Komisyonlarının özel toplantı yapması yönünde talepte bulundu. SPD Okul Politikası Sözcüsü Dilek Engin, Duisburg okullarına yönelik aşırı sağcı tehditlerin ardından, hükümet artık netlik sağlamalı ve harekete geçmelidir. Okullarımız güvenli yerler olarak kalmalıdır dedi. SPD İç Politika Sözcüsü Benedikt Falsewski ise, Duisburg okullarındaki tehdit edici durum, sadece kısa vadeli güvenlik önlemlerini değil, aynı zamanda günlük okul yaşamındaki aşırı sağcı etkilere karşı da temel bir stratejiyi gerektiriyor. Burada sorumluluk hükümettedir ifadelerini kullandı.